Herkese iyi akşamlar. Şu anki konumuz erkekler için. Bu sefer bu video sizler için geldi beyler. Kadınlar sizleri hangi durumlarda itici buluyor? Siz neler yaptığınızda kadınlar tarafından itici görünüyorsunuz? Doğru bildiğiniz yanlışlar neler? Neler yapıyorsunuz erkekler? Evet. Nasıl bu kadınlar sizi itici buluyor ilk görüşmeden sonra işte ya da 3-5 günlük bir tanışmadan sonra güle güle diyorlar. Sorguladınız mı hiç? Hadi birlikte sorgulayalım. Yeni tanıştığınız biri var. 3 gün geçti, 5 gün geçti. Ne yaptınız? Yazdınız. Aşkım dediniz. Kaybettiniz. Peteğim, böceğim, balım, bir tanem dediniz ya. Ne ara bir tanen oldu o senin? O bilmiyor mu senin, kendisinin senin için bir tane olmadığını? Elbette ki biliyor. İşte itiyorsunuz arkadaşlar. Belki bunları bizleri çekmek için, karşınızdaki kadını kendinize çekmek için söylüyorsunuz. Yanılıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu değil. Doğru olan bu değil. Bugüne kadar bildiğiniz bu yöntem artık işlemiyor. Samimiyetsiz. Samimiyetsiz görünüyorsunuz arkadaşlar. 3 günde aşkım olamayacağınız gibi o güzel kelimeleri, o aşkım gibi, o canım gibi güzel kelimeleri harcıyorsunuz ya. Çok ucuzlatıyorsunuz ama. Yani bunlar gerçekten söylemesi gerektiği zamanlarda anlamını yitiriyor ki. Yani o zaman aslında duyduğu zaman ya bir canımın, bir aşkımın duyduğu zaman insanın kalbinin pırpır etmesi gerekiyor. Bu kadar ayaklar altına düşürmeyin ne olur. Danışanlarım bana gönderiyorlar. SS alıyorlar sizin yazdıklarınızı. Gösteriyorlar, gönderiyorlar. Ekran görüntüsü, WhatsApp, Instagram nereden yazıştılarsa. Vildan Hanım ne yapayım diyor yani. Soğudum diyor, soğudum. Bunu bakın diyor yani 2 gün oldu diyor. Aşkımlar, balımlar, seni seviyorumlar var içinde ya. Ölüyorumlar var. İnanamazsınız. Yapmayın. Yani biliyorum benim takipçilerim yapmaz bunları da, yapanları da uyarın. İkinci konu, bu da çok önemli. Neden bir kadından sürekli fotoğraf istiyorsunuz? Sebep, gördünüz, belki de buluştunuz. Profil resmi vardır, ille Instagram'ında eklisinizdir, sosyal medyasında varsınızdır. Hiç yoksa WhatsApp'ında varsınızdır. Hiç görmediyseniz bir kere istemişsinizdir. Neden her gün, her an fotoğraf yollasana, fotoğraf yollasana, fotoğraf yollasana? Nedir bu? Amaç ne?